Herkese merhaba. Kaptanın Analiz Defteri isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni Twitter adresimden takip edebilir, varsa sorularınız yöneltebilirsiniz. İlk önce S P K'nın yayınlamamızı istediği yasal uyarı ile başlayalım. Burada yapacağım analizler kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Bu video eğitim amaçlı olarak hazırlanmıştır.
Bugün sizlerle Europen Endüstri ve G S D Denizcilik Gayrimenkul İnşaat şirketlerinin teknik analizini yapacağız. Birazcık beklentilerimden ve aracı kurum dağılımından da bahsetmek istiyorum. EUREN hissesiyle başlayalım. Hissenin önemli destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Hisse gördüğünüz gibi halka arz olduktan sonra uzunca bir süre şu kanalın içerisinde fiyatladı ve buradan bir sıçrama yaptıktan sonra tekrar geriye satışlarla birlikte şu orta kanalın içerisine geldi. Kanalın alttaki destek noktasının değeri on bir lira otuz bir kuruş. Eğer hisse burayı kırar şu alt kanala, yani şu uzunca süre kaldığı kanala gelecek olur ise kanalın alttaki destek noktasının değeri dokuz lira seksen sekiz kuruştan geçiyor. Eğer hisse bu düşüşünü tamamlayıp tekrar yukarıya dönecek olur ise üstteki direnç noktasının değeri on altı lira on iki kuruş. Eğer burayı da kırar ise şu üst kanala geçecek ve üst kanalın üstteki direnç noktasının değeri on dokuz lira altmış iki kuruştan geçiyor. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger üst bandının değeri on sekiz lira seksen kuruş, Bollinger alt bandının değeri ise on iki lira on beş kuruş, Bollinger orta bandının değeri on beş lira kırk dokuz kuruş. Şu anda hisse fiyat olarak Bollinger alt bandına da altına sarkmış ve tekrar bandın içerisine gelmiş ve neredeyse Bollinger alt bandına yakın bir noktadan fiyatladığını söyleyebilirim. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise yirmi günlük kırmızı renkli ortalamasının değeri on dört lira altmış beş kuruş, elli günlük turuncu renkli ortalamasının değeri on üç lira yetmiş iki kuruş, yüz günlük turkuaz renkli ortalamasının değeri ise on bir lira kırk yedi kuruştan geçiyor. iki yüz günlük ortalaması bulunmuyor çünkü hisse yeni halka arz. Şu anda hisse fiyat olarak elli ve yirmi günlük ortalamanın altına inmiş. yüz günlük gördüğünüz gibi aslında bir direnç noktası olarak alabiliriz. Bu hisse için olumsuz. Hissenin yirmi bir günlük Kaufman hareketli ortalamasının değeri ise on beş altmış. Şu anda hisse fiyat olarak bunun altına inmiş ve neredeyse bu aradaki bant açılmış. Yani bu hisse için de olumsuz. Şimdi birazcık hissenin hacminden bahsetmek istiyorum. Hisse şurada görmüş olduğunuz gibi ikili tepe yaptıktan sonra sert bir şekilde düşmüş ve bu düşüş esnasında hacimli bir şekilde satılmış. R S I indikatörüne baktığımızda ise bizim otuz yetmiş bölgesi dediğimiz normal bölgenin içerisinde ve şu anda yönü aşağı. M A C D indikatörüne baktığımızda ise bizim nötr bölge dediğimiz sıfır bölgenin altına mavi inmiş, turuncu da inmek üzere. Mavi turuncuyu aşağı yönlü kesmiş ve sat bölgesine de geçmiş. Bu hisse için de olumsuz. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak Olur isem hacmi düşük, R S I'nin yönü aşağı, M A C D'si de aşağı. Yani bu hissedeki düşüş trendinin bir süre daha devam etmesini bekleyebiliriz. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olur iseniz daha önce çizmiş olduğum trendi kendine bir destek noktası yaparak buralardan defalarca tepki alarak neredeyse şu çizmiş olduğum ikili kanalın içerisinde bir süre fiyatlamasını bekliyorum ve hissenin fiyatını şurada gördüğünüz gibi aşırı bir oynaklık beklemiyorum. Aslında bu yataya bağladığı sürede mal toplama sürecinin başlayacağını düşünüyorum. Neden böyle bir beklenti içerisinde olduğumu soracak olur iseniz burada patronun bir mal satışı yaptı. Bu mal satışından gelecek olan paraları nerede değerlendireceği önemli. Sizin patronun bu parayı nerede kullanacağıyla ilgili bir fikriniz varsa lütfen aşağı yorumlar bölümüne yazın. İlerleyen dönemde gelecek kap haberleriyle bunun biraz daha netleşmesini bekliyorum. Hissenin temel analizine baktığımda ise net dönem karını üç katından fazla arttırmış. Bu hisse için olumlu, bedelsiz bir şekilde de bölündü. Faaliyet raporunu okuduğumda ise ilk iki çeyrekteki satış miktarı önceki yılın ilk iki çeyreğine göre neredeyse yakalanmış. Yani bu şirketin üretiminde ve satışında şu anlık bir sorun olmadığını söyleyebilirim. Aşırı mal satıldıktan sonra bir mal toplama döneminin oluşacağını düşündüğüm için burada bir süre belki bir iki çeyreklik bu aralıkta takılmasını bekliyorum. Şimdi hissenin bir yirmi altı Aralık tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş aracı kurum elli iki nokta iki milyon lot alış işlemi gerçekleştirirken ilk beş aracı kurum yetmiş yedi nokta bir milyon lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Yani hisseden yaklaşık on sekiz nokta dokuz milyon lotluk bir para çıkışı olduğunu söyleyebilirim. Satıcıların maliyeti kırk lira yetmiş altı kuruş iken alıcıların maliyeti on yedi lira altmış beş kuruştan gerçekleşmiş. Alan ilk beş aracı kurum İş, Vakıf, Ziraat, Ak ve Bank of America iken satan ilk beş aracı kurum Garanti, Marbaş, H S B C, Yatırım Finansman ve Philip Yatırım'dır. Bizim diğerleri dediğimiz küçük yatırımcının hisseye yaklaşık yirmi dört nokta dokuz milyon lotluk para girişi yaptığını söyleyebilirim. Yani patron satışlarını küçük yatırımcı karşılamış. G S D Denizcilik ile devam edelim. Hissenin önemli destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Hisse gördüğünüz gibi uzunca bir süredir şu ikili kanalın içerisinde fiyatlıyordu. Bu kanalı kırmasına rağmen iki günlük kapanış yapamayarak tekrar kanalın içerisine geriye geldi. Hissenin kanalın üstteki direnç noktasının değeri on lira yirmi sekiz kuruş, alttaki destek noktasının değeri ise dokuz lira. Eğer hisse bu kanalı kırar tekrar şu alt kanala gelecek olur ise alt kanalın alttaki destek noktasının değeri yedi lira altmış bir kuruştan geçiyor. Ben hissenin artık fiyat olarak bu alt kanalın altına inmesini beklemiyorum. Hisseye Fibonacci geri çekilmesini şu yükselişe başladığı noktadan şu zirveye kadar uyguladığımızda üstteki ilk hedef noktası Fibo bir nokta altı yüz on sekizin değeri on bir lira elli üç kuruştan geçiyor. Eğer hisse burayı kırar ise bir diğer hedef noktası Fibo iki nokta altı yüz on sekizin değeri on beş lira iki kuruştan geçmekte. Yani bu iki fiyat Hisse için bir Fibonacci hedef noktası olduğunu söyleyebilirim. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger üst bandının değeri on lira elli bir kuruş, Bollinger alt bandının değeri ise yedi lira seksen üç kuruş, Bollinger orta bandının değeri dokuz lira on yedi kuruştan geçiyor. Şu anda hisse fiyat olarak Bollinger üst bandına yakın bir noktadan fiyatladığını söyleyebilirim. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise yirmi günlük kırmızı renkli ortalamasının değeri dokuz lira on kuruş, elli günlük turuncu renkli ortalamasının değeri yedi lira seksen bir kuruş, yüz günlük turkuaz renkli ortalamasının değeri altı lira altmış dört kuruş, iki yüz günlük mavi renkli ortalamasının değeri ise beş lira elli altı kuruş. Şu anda hisse fiyat olarak bütün bu ortalamaların üzerinde fiyatladığını söyleyebilirim. Bu hisse için olumlu. Hissenin yirmi bir günlük Kaufman hareketli ortalamasına baktığımızda ise şu anki değeri dokuz altmış iki ve hisse fiyat olarak bu Kaufman ortalamasının üzerinde, yani bu yükseliş trendinin devam etmesini bekleyebiliriz. Şimdi birazcık hissenin hacminden bahsetmek istiyorum. Hisse özellikle şu yükseliş yaptığı dönemde hacminin bir önceki döneme göre birazcık arttığını buradaki mum boylarından söyleyebiliriz. R S I indikatörüne baktığımızda ise bizim otuz yetmiş bölgesi dediğimiz bölgeden tepki almış ve yukarıya dönmüş. Şu anki değeri yetmiş on iki. Bu hisse için olumlu. M A C D indikatörüne baktığımızda ise bizim nötr bölge dediğimiz bölgenin üzerinde, yani al bölgesinde mavi turuncu yukarı yönlü kesse de şu anda yatay gibi. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak olur isem hacmi güzel, R S I'yi dönmüş, M A C D'si de dönmeye çalışıyor. Yani bu hissedeki yükseliş trendinin bir süre daha devam etmesini bekleyebiliriz. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olur iseniz hissenin yükselişini devam ederek şu kanalın direnç noktasından küçük bir satış yiyip tekrar kırmayı deneyerek küçük düzeltmeyle güç toplayıp yönünü yukarıya çevirip bu kanalı sert ve hacimli bir şekilde kırdıktan sonra tekrar geriye dönüp bu direnç noktasını kendine destek yaparak buradan tekrar yönünü yukarıya çevirip yeni zirve noktalarına on beş on altı liralara kadar gitmesini bekliyorum. Neden böyle bir beklenti içerisinde olduğumu soracak olur iseniz hissenin temel analizine, yani bilançosunu incelediğimde öz kaynağını bir önceki yılın üçüncü çeyreğine göre üç kat arttırmış, net dönem karını da üç katına çıkarmış. Bu hisse için olumlu. Ayrıca bu şirket yedi tane gemiyle şu anda operasyon yapıyor ve iki tane daha gemi siparişi vermiş ve şu anda yapım aşamasında. Bu gemileri iki bin yirmi üçün sonunda ve iki bin yirmi dört yıllarında filoya katılması bekleniyor. Bunlar da filoya katıldıktan sonra şirketin dolar T L'nin de yukarıya gitmesiyle birlikte kazanacağı paranın daha da artacağını ve karlılığın da daha da artmasını beklediğim için hissenin yeni zirve noktalarına doğru yol almasını bekliyorum. Mesela burada da patron bedelli sermaye arttırımı yapmış ama bu bedelli sermaye arttırımını gemi alımında kullanmış. Gördüğünüz gibi bedelli sermaye arttırımları kötü değil. Şirketin geleceği ve gelişimi için olumlu kullanıldığı zaman bir sorun yok. O yüzden G S D Denizciliğin ben yeni zirve noktalarına gitmesini, fiyatının çok iyi yerlere gelmesini bekliyorum. Şimdi hissenin bir yirmi dört Aralık tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş aracı kurum iki milyon altı yüz yirmi iki bin yüz yetmiş yedi lot alır iken ilk beş aracı kurum iki milyon iki yüz elli bin sekiz yüz otuz sekiz lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Yani hisseye yaklaşık bir üç yüz yetmiş bin lotluk para girişi olduğunu söyleyebilirim. Satıcıların maliyeti dokuz lira otuz kuruş iken alıcıların maliyeti de dokuz lira otuz kuruş. Alan ilk beş aracı kurum İş, Halk, Vakıf, Garanti, Ak Yatırım iken satan ilk beş aracı kurum Q N B, Yapı Kredi, Infotep, diğerleri dediğimiz küçük yatırımcının bu hisseden yaklaşık üç yüz seksen bin lotluk para çıkışı yaptığını söyleyebilirim. Euro N ve G S D hisselerinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyor, bol kazançlar diliyorum.